Bir kız var Instagram'dan, bir de var Telegram'dan. Cevap vermedim diye engellemiş WhatsApp'tan. Benden cevap bekleme, sana cevap yazamam. Sana cevap yazıp da duygunla oynayamam. Seni kandırırım da Allah'ı kandıramam. Seni kandırırım da Allah'ı kandıramam. Bir kız var Instagram'dan, bir tane de TikTok'tan. Seviyorum diyorum, anlamıyor ki laftan. Kavga ediyor benle, sebepsiz yere yoktan. Alttan almasaydım ayrılmıştık çoktan. Alttan almasaydım ayrılmıştık çoktan. Instagram'dan ekleyip seni din takip atan. Sosyal medya değil mi bizi yoldan çıkaran? Kavga ediyor benle takipçiler yüzünden. Sen de takipleşmiştin bir zamanlar benimle. Nasıl sevgili olduk otur düşün istersen. Yolların açık olsun ha bu yüzden gidersen. Sen beni seviyorsun ne kadar da herslensen. Sen beni seviyorsun ne kadar sinirlensen. WhatsApp gruplarına dedikodu olmuşsun. WhatsApp gruplarına dedikodu olmuşsun. TikTok çekiyorsun ama mazini unutmuşsun. TikTok çekiyorsun ama mazini unutmuşsun. Kız bağımlı olmuşsun. Sosyal medya ağına beni de alır mısın? Canlı yayınlarına. Instagram'dan, TikTok'tan her gün yayın yaparsın. Her sabah ilk işindir bir hikaye atarsın. Yüzünü yıkamadan telefona bakarsın. Yüzünü yıkamadan telefona bakarsın. Kız senin hayatına bir anlam veremedim. Kız senin hayatına bir anlam veremedim. Atmışsın bir hikaye, sildin yetişemedim. Atmışsın bir hikaye, sildin yetişemedim. Fındık topladığını, ineğe baktığını, TikTok'ta paylaşmasın kerme taşıdığını. TikTok'ta paylaşmasın kerme taşıdığını. Ben seni çözemedim, çok değişik birisin. Ben seni çözemedim, çok değişik birisin. Paylaşımlara göre Angelina Jolie'sin. Seni yakından gördüm, hiç de güzel değilsin. Seni yakından gördüm, hiç de güzel değilsin.
Evde kerme kokusu, şimdi parfüm kokusu. TikTok'ta değişiyor bu kızların dokusu. TikTok'ta değişiyor bu kızların dokusu. Takip ettim kız seni, çıkamadım sayfandan. Allah bizi korusun TikTok çeken kızlardan. Allah bizi korusun TikTok çeken kızlardan. Kara lastik giyip bahçe altı kırkarsın. Fotoğrafa şop yapıp beni kandıramazsın. Fotoğrafa şop yapıp beni kandıramazsın. Bakarsın hikayeme, görmüyor sanma beni. Bakarsın hikayeme, görmüyor sanma beni. Benim var bir sevdiğim, rahatsız etme deli. Var benim bir sevdiğim, rahatsız etme deli. Şu geçici hayata böyle önem vermeyin. Sosyal medya olmasa yaşayamam demeyin. Sosyal medya olmasa yaşayamam demeyin. Dikkatimi çekmeye fotoğraf beğenirsin, yapamam geri dönüş. Ne diye herslenirsin, yapamam geri dönüş. Ne diye herslenirsin? E kız senin aklında dolaşır 50 tilki. Bu türkülerden sonra silersin beni belki. Türküleri yazarım, paylaşırım, çekerim. Türküleri yazarım, paylaşırım, çekerim. Kız YouTube hesabıma like'larını beklerim. Kız YouTube hesabıma like'larını beklerim. Kız YouTube hesabıma like'larını beklerim. Kız YouTube hesabıma like'larını beklerim.